Merhaba sevgili arkadaşlar, çiftçi kardeşler. Çılgın Halo YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, ee, burası bizim Başlar Bazmeç tarafı dediğimiz tarlamız. Burası bir buçuk dönüm. Bu sene denemek amaçlı Odeska'nın Selinivka buğday tohumunu aldım ve tohumu tarlamıza ektik. Arkadaşlar şimdi tarlaya bakıyorum. Yani fena değil. Ee, buraya da bir tane bir çuval üre gübre atıldı. Ee, tarlanın çıkan buğday, Selinivka buğdayı hani bu şekilde şu anda. Daha bu biraz da tabii siz de biliyorsunuz ki daha büyüyecek. Yani güzel yani, fena değil. Bereketli, güzel duruyor yani. Burası şimdi birinci tarla. Diğer tarlalara da ektim. Şimdi orada da gezeceğim. Bunların hepsini bir montaj olarak atacağım YouTube kanalıma. İzleyiniz lütfen. Şöyle size ben <clears throat> şöyle arkadaşlar buğdayın durumunu bir yakın plan mercekte de göstereyim yani şöyle. Yani bu Selinivka'yı denemek amaçlı aldım. Kimse almadı. Sinoppaşa'da bir tane ben aldım. Umarım inşallah hasat zamanı da şöyle bir bereketli olur yani. Yani gayet güzel, sık duruyor yani. Tabii biz ekerken ben biraz e, fazla attık yani. Yani yirmi otuz kilo fazla attık. Burası da arkadaşlar ikinci tarlamız. Başların çayır mevkisi deriz biz, bu, biz buraya. Burada aynı şekilde Odeska'nın Selinivka buğday tohumunu ektim buraya. Ee, burası da gördüğünüz gibi halı saha gibi maşallah. Gayet güzel yani. Şöyle bir daha. Hı. Bakalım hasat zamanı, mahsul zamanı, kelleye çıktığı zaman, boya çıktığı zaman bakalım ne olacak. O zaman bir video daha sizlere çekerim. Buralar sulak yerler. Ee, hava yağmurlu yağıyor. Galiba birazdan yağmur yağacak. İlerleyen günlerde kır tarlasını ektim. Oraları da atarım ben size arkadaşlar. Tüm çiftçi kardeşlerimizin ekinleri herkesin bereketli olsun. Bol kazançlar olsun. YouTube kanalıma takipte kalın. Çılgın Halo'da böyle çiftçilik üzerine, traktör üzerine ve farklı şeyler üzerine videolar atmaya devam edeceğim. Bizi izleyin, takipte kalın, esen kalın, hoşça kalın. Bereketli ekiniz olsun çiftçi kardeşler.